Cezalı formayı satacaksın sonuçta. Sonra pişman olma. Olma merak etme. Hem yapacak bir şey yok ki. Bu kelebek çok mu iyi yüzmede? İyi kelebek güzel o. Ki lakabı kelebek. Git kendin gör kolejin havuzunda takılıyor. Nasıl alıyorlar onu içeri? Al o işler. Kimse yokken gizlice diyelim. Kızım bekçi, bekçi yok mu kapıda? Ya oranın bekçisi bizim Seyfi abi. E peki öğrenci falan olmuyor mu okulda? Okul kapandıktan sonra öğrencinin ne işi var ya? Bu arada aklında olsun iş bakıyorum. Ne işi? Bilmem. Öyle işte ne iş olursa. Şimdi çarşıya gideceğim bir bakacağım, dolaşacağım. Öyle iş mi bulunur? Ne bileyim kızım nasıl bulunur iş? İşte benim gibi buralılara, sevilen sayılan şahsiyetlere danışarak, ufakta da bir yüzde vererek. Oha, fasulye tanesi gibi pamukta mı yetiştirdiler seni? İyi tamam, işi bul yüzüne bakarız. Yine mi yedin? Dur. Ben de sana bakıyordum Bana mı bakıyordun? <laughs> ya aklıma bir şey geldi de Buraların iş bitiricisi olduğuna göre sana bir sorayım dedim Esnaf adamı sor bakalım çözeriz ee, Burada özel yuva kreş falan bir şey vardır değil mi illaki? Ee, var var tabi olma mı? Bir görürsem diyorum Çocuklarımızı öğretmenliği falan Belki ihtiyaçları vardır Olur Ya ben senin işe bilsem bilsem oh, oh, oh. Ama bugün cumartesi kapalı Kimse yoktur biz seninle hafta içi okul çıkışından sonra gidelim, olur mu? Ya süpersin sen. Ya aslında ben de sana gelecektim. Bu akşam buraya, bizim bar'a uğrar mısın? Çıkamam ki ben. Ya yarım saat olsa gelsen. Çok hoşuna gidecek bir şey var. Neymiş o? Ee, sürpriz. Yok, kelebe. Gerçekten çıkamam ben. ya. Yani. Hadi ama. Kırma beni. Tamam, annemle konuşurum. Bakarız. Süper. Ara ama haber ver. Da gerçi nasıl arayacağım? Telefonu yok ki. Hakikaten ya bizi almadı ki telefonları. Yaz hadi çaldır beni. Telefonum bir model yükseldi şu an. Evet. 352. Ateş Prens Bodrum'a gelmiş, hiç söylemiyorsun. Niye heyecan yaptın ki sen ya? Periskop ateşsiz yürümüyor mu? Like'larda düşüş mü var? Nedir yani? Like'ına değil, zevkine. Çağırayım mı buraya? Dalga geçme artık Uzay. Ne dalgası ya? Ferahlasın biraz çocuk. <laughs> Gelmez o, bilmiyor musun? Ateş seni görmeye her yere gelir. Eskiden de o işler. Arıyorum bak. Çok sıkıldım şu ateş muhabbetinden ya. Kabansın artık şu mevzu. Alo baba. 675, 60 da bende var. 735. 115 litre eksik ya. 110 115. 100 Kime diyorum ben? Hey. Tamam baba. Bir arkadaş işte tanımazsın sen. Haydi öptüm. Bir iş varmış. Neymiş o? Tamam. Tabii, tabii. Ben seni sonra arayayım mı? Evren, otur şuraya. Ne oluyor ya? Her şeyi anlatacaksın. Otelin yarısı bize nasıl geldi? Oteli sen mi satmak istiyorsun? Hepsini öğrenmek istiyorum. Sen nereden geliyorsun? Ne soruyorsam ona cevap ver. Nereden geliyorsun sen? Faryalıyı gördüm. Duramadın değil mi? Ben sen onunla konuşmayacaksın demedim mi? Karşılaştım Evren. Babamın otelinin üzerinde hanginizin ne hesabı var? Şimdi bana tek tek anlatacaksın. Bak benimle doğru düzgün konuş. Ben karşılaşsam da konuşmayacaksın demedim mi? Evren! Allah o Faryalı'nın da sülalesinin belasını versin. Sen de onun lafıyla benim karşıma dikiliyorsun ya. Seni de nasıl biliyorsa öyle yapsın. O otel babamın emaneti. Hanginizin ne hesabı var bilmiyorum ama orayı ölürüm de sattırmam. Bana bak Evren. Orayı adam gibi Faryalı ile birlikte işletmenin yolunu bulacaksın. Sana da başka sözüm yok. İçeride tekne sahipleri var birader. Bu kolleri bırakırsın burada. Buralarda çok fazla görünme. Hadi beklerler. Tamam. Tamam. Hadi kolay gelsin. Aslı sağ ol ya. Rica ederim. Kaç para eksin kalacak? Yirmilik var bende. Kırışalım işini görecekse. Sen faiziyle istersen onu şimdi benden. Tüh be. Borçlandıramadık enayi. Hadi koçumuzdan, hadi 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 hadi. Ne yapıyorsun sen? Kızım kuruduk burada kayboldunuz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.